Herkese merhaba. A yüz bir'de bu hafta bakalım neler gelmiş. Hadi başlayalım. İlk olarak Metaltex'in buzdolabı sebzelik bölümü matı. Yeşil rengi var. dört doksan beş. Gold markasının çok amaçlı silinebilir masa örtüsü. yüz elliye iki yüz yirmi santimetre. Ne kadaraymış? Fiyatlar biraz karışık. dokuz doksan beş. Bipset Premium yedek mop bezi on yedi doksan beş ikili. Böyle beyazı, bir de pembe olanı. Şöyle yaldızlı üç gözlü organizer var. sekiz doksan beş. Böyle ikili olanı var. Onun fiyatını göremedim. Bir de böyle dört katlı on altı gözlü organizer var. Ama bunun fiyatını göremedim. Çok hoşuma gitti böyle cıvıl cıvıl bayan makyaj el çantası. İki tane kalmış. on bir doksan beş. Bayanlar için Marie Claire'in dantelli bayan slip üçlü dokuz doksan beş. Pardon, karıştırdım. Slipler burada. E, atlet takımıyla karıştırdım. E, Marie Claire'in bayan dantelli atletinin fiyatını göremedim. E, ürünler hani hep erken geldiği için fiyatlar da ürünler de artık böyle karışık diziyorlar. Elimden geldiğince görünen, e, fiyatlardaki ürünleri göstermeye çalışacağım. Fiyatı olmayanlara da ürünleri göstereceğim. Bu bilgiyi de vereyim size. Lisanslı erkek çocuk atlet altı doksan beş. Yine lisanslı karakter kız çocuklar için slip ikili altı doksan beş. Şöyle bir kilim var, yolluk. Alt tabanı kaydırmaz. Ama dediğim gibi hani fiyatını göremedim. Böyle desenini ve halının ebatını göstereyim size kilimin. Gofreli Wellsoft klozet takımı iki parça. Şöyle otuz dört doksan beş. Bir de böyle bir takımı var. Emboss klozet takımı iki parça. otuz dokuz doksan beş. Az önce gösterdiğim kilimin böyle farklı desenleri var. Göstereyim. Gerçekten çok güzel yolluklar. Şöyle çok güzel desenler var. İhtiyacınız varsa tam da yaz gelmişken, e, koridorlarda çok güzel olur. Goldhome markasının yatak örtüsü var. Battal boy iki yüze iki yüz yirmi santimetre. Bakalım. Yok, fiyatını göremedim.
Kırmızı ve yeşil olmak üzere böyle iki tane piknik örtüsü kalmış. on yedi doksan beş bunların da fiyatları. English Home markasının çarşafları gelmiş. Çift kişilik iki yüz kırka iki yüz altmış santimetre kırk dört doksan beş. Çocuklar için de lisanslı nevresim seti. Şu an elimdeki Beşiktaş J K L kırk dokuz doksan beş. Kız çocukları için böyle temizlik seti var. Fırçalı temizlik seti viledalı on iki doksan beş. Oyuncak şehir kamyonları tır yirmi yedi doksan beş. Sürpriz top içinde kız çocuk tişört lol on yedi doksan beş. Ahşap çerçeve on dokuz on beş santimetre sekiz elli kuruş. Plastik ürünler var. Böyle tek fiyat iki doksan beş. Tabak, yine küçük kayık, bir de böyle, e, servis tabağı, farklı renk seçenekleri. Pasta tabağı yine farklı renk seçenekleri. Hepsi tek fiyat iki doksan beş buradaki plastik ürünler. Düzenleyici raflar var böyle metal on iki elli kuruş. Çoklu resim çerçevesi dörtlü böyle yedi doksan beş. Siyah olanı, gri ve gold rengi olanı. Kolide çıkaramıyorum. Böyle tekerlekli askı, askılık var. Tekli yetmiş beş T L. Desenli kapaklı şişe var. yedi yüz C C dokuz doksan beş. Yine aynı desende tatlı kasesi var. iki yüz kırk C C iki doksan beş. Kahve yanı bardağı yüz kırk C C iki elli kuruş. Dove markasının üçlü yaldızlı meşrubat bardağı on sekiz elli kuruş. Love markasının bir de böyle iki yüz kırk C C'li saklama kabı var. iki doksan beş. Burada da kahvaltı tabakları var. Kayık. Şöyle kare. İki renk mevcut. Böyle. Ve makarna tabağı yirmi altı santimetre on bir elli kuruş. Bir de gri rengi var. Kase kare ve yuvarlak. Farklı renklerde var. sekiz doksan beş. Plastik, plastik ürünler var. Şöyle kapaklı. Bir tane pembe beyazlı.
dört doksan beş tek fiyat. Yeşil beyaz rengi var. Mor ve beyaz. İki katlı saklama kabı. Hep aynı fiyat dört doksan beş. Bunların da renkleri var. Mor ve yeşil. Limon sıkacağı var. Sert plastikten. Güzel bir de şeffaf böyle. Pembe var. Bir de beyaz. Bu da aynı fiyat dört doksan beş. Çok amaçlı böyle dört, üç gözlü saklama kabı var. Burada da çerezlikler var. Kırmızı, gri, siyah, farklı model. Şöyle koyu gri. Bunlar da çerezlik çeşitleri. <clears throat> Safir çerezlik çeşitleri bir yirmi beş kuruş. Desenli kesme tahtası on iki doksan beş. Ebatına da bakayım. yirmi üçe otuz üç santimetre ebatında. Şöyle renkleri var. Mavi, sarı. Şöyle metal servis araç gereçleri dört doksan beş, iki elli kuruş şeklinde karışık koyulmuş. Böyle cam banyo seti, sıvı sabunluk, katı sabunluk, fırçalık yirmi iki elli kuruş. Desenli hayvan figürlü üçlü bardak dokuz doksan beş. Yine Lav'ın uzun meşrubat bardağı var. Üçlü on yedi elli kuruş. Şöyle desenleri. Amerikan servisli servisi şöyle ikili dört doksan beş. Bir de aynı, e, keçeden tava çizdirmez, aynı fiyat dört doksan beş. Böyle bir Nero markasının tenceresi var. Kulpları ayrı. Göremedim ama fiyatını da göremedim. Fiyatını da göremedim. Cem markasının granit tencere yirmi dört santimetre tek renk koyu gri elli dokuz doksan. Bir de karnıyarık olan tenceresi var. O da elli dokuz doksan. Cem'in granit, e, tavası var. yirmi altı santimetre yirmi yedi elli kuruş. Has Cevher'in beş litrelik düdüklü tenceresi yüz yetmiş dokuz doksan beş. Verda markasının beyazlı kırmızılı porselen demlikli emaye çaydanlık yetmiş dokuz doksan beş. Evet. Yine Nero markasının böyle bir tane balık tavası kalmış. Fiyatı göremedim. Şöyle çok tatlı desenli Vintage Flowers metal saklama kabı üçlü, içinde iki tane daha var. on dokuz doksan beş. Renkleri var. Yeşil, gold. Bir de böyle üçlü olanı var. Saklama kabı dekoratif üçlü dokuz doksan beş. Sinbo markasının böyle çift taraflı döküm tavası var. yüz on beş T L.
Şey dedi Yasin'in orada diyordu, saklanma oraya gidelim. Orada kesin vardır diyordu.
Kapakları.
Öyle şey kapaklar sağlam değil. Bunlar. Bizim evde var. Var, gerek yok. Zeynep'inki var. Onların içi dümdüz mü? O çerezliklerin.
Düz.
Düz mü?
Evet. Yani düz dediğin nasıl?
Böyle mi?
Ha, onun gibi lan.
Ciddi söylüyorum ha. Sen telefonunu getirmedin mi?
A yüz bir'de bu hafta gelen ürünler böyleydi. Hatta, e, karışık şekilde artık diziliyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.